Selam sevgili dostlar, MOD KOD'la kodlamaya devam ediyoruz. Geçen dersimizde veri tabanına kullanıcıyı eklemeyi tamamen yapmıştık. Şimdi ise bu eklediğimiz kullanıcıları bir tablo yöntemiyle indeks sayfamıza listelemeye yapacağız. Bunun için ilk olarak e, Bootstrap'tan yararlanacağız. Bootstrap'ın tablo yapısından. Şöyle ben sayfayı açayım. Kullanacağımız tabloyu göstereceğim. Bu linki yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şu tabloyu kullanacağız. Şuradan kodlarını alacağız. İlk önce e, bir col midi çekelim. Bu üst sayfadan ayıralım şu formu. Şöyle bir bakalım nerede bu kart. Kart burada. Tamam, şuraya bir div class col tire midi tire on bir diyelim. Bunun içine tablomuzu alalım. Şuraya gelelim. Şu tabloyu komple alalım arkadaşlar. Zaten hepsini kullanmayacağız. Sadece içinde bir tane T R satırı bırakmamız yeterli olacak. Şöyle geliyoruz, yapıştırıyoruz. Bir bakalım sayfamıza. index nokta P H P. Evet, tablomuz istediğimiz şekilde geldi. Şimdi tablomuzu düzenleyelim. Şuraya kullanıcı resmini çekeceğiz. Resim diyelim. Kullanıcı adı, kullanıcı e-posta, şuraya da kayıt tarihi. Tarihini alalım. Şu bir tane T R bırakalım şurada. Şunları kapatalım bir hepsini. Evet. Şuradaki komple silelim. Bakalım nasıl görünecek. Evet, istediğimiz gibi oldu. Şimdi şu T R'nin içinde sadece bir tane alan bırakalım. Şunları da silelim. Evet. Çünkü bunu while ile döndüreceğiz arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl oldu. Kaydetmedik mi? Kaydetmemişiz. Hemen kaydedelim. Yenileyelim sayfamızı. Evet, bir tane bıraktık. İstediğimiz gibi oldu. Şimdi ise verilerimizi çekmeye başlayalım. Verilerimizi nasıl çekeceğiz? Şu T R altına geliyoruz arkadaşlar. Buraya bir değişken oluşturuyoruz. Sorgu adında. İlk önce P H P taglarımızı açalım.
P H P taglarımızı açtık, kapattık. Gelelim şuraya. Dolar işareti sorgu diye bir değişken atayalım. Bu değişkeni, e, veri tabanından gelen dolar işareti D B değişkenine işaretleyelim. Ve prepare ile S Q L kodlarımızı hazırlayalım. Select yıldız from hangi tablolar? Üyeler tablosu. Herhangi bir şart belirlemeyeceğiz. Onun için where'e gerek yok. Bütün, bütün hep içindeki bütün verileri alma, almak istiyoruz. Dolar işareti sorgu. Okumuzu çıkaralım. Execute. Execute ile e, bütün execute ile gelen değerleri dizi haline çevirelim. Ama şuraya e, herhangi bir while şartı ve var şartı koymadığımız için e, e, buraya bir array dizisi belirlememize gerek yok. Şimdi while döngümüze gelelim. While bir değişken tanımlayalım. Check sorgu. Sorgu diyeyim. Bunu da dolar işareti eşittir diyelim. Dolar işareti sorgu. Sorguya eşitleyeceğiz. Ve fetch parantez açıyoruz. Pardon, fetch. Böyle bunu da kapatalım. Şuna P D O iki nokta iki nokta büyük harflerle fetch action deyip süslü parantezimizi açalım ve burada şunu kapatalım. Çünkü bunu while'ın sonunda döndüreceğiz. Şunu şöyle alalım, şöyle kapatalım. Peki burada fetch action ne demek arkadaşlar? While ile döndürdüğümüz dizinin e, döndürdüğümüz dizinin girişlerini bize dizi olarak aktaracak. Yani var olan değerleri eşleştirecek bize burada. Bunu yaptıktan sonra şuraya gelip şu süslü P H P taglarımızı açalım. Şu süslü parantezimizi kapatalım. Bize sadece burayı döndürecek zaten. Ee, buraya gelip artık istediğimiz tablodan verileri çekebiliriz. Bunun için dolar işareti P H P echo dolar işareti çek sorgu Hmm, tırnak içinde köşeliği kapatalım. Noktalı virgülümüzü koyup buraya resmi alacağız. Veri tabanına bakalım hata yapmadan. Kullanıcı resim yapısına geçelim. Evet, biraz geç geçiyor. Allah Allah. Kullanıcı resmi alalım. Ama böyle alırsak sadece resim yolunu almış olacağız. Bir bakalım. Evet, böyle alırsak sadece resim yolunu alıyoruz. Buraya bir S R C eklememiz lazım. Onun için S R C şöyle ilk önce img, pardon, img S R C, şunu şuradan kopyalayalım. İçine koyalım. Kapatalım. Şöyle kapatalım. Şimdi bakalım resmimiz geldi mi? Evet. Tam boyutlarda geldi resimler. Resimlerimizi de şurada küçültelim. Genişlik, yükseklik verelim. Width elli olsun. Height'ına da elli verelim. Şimdi bakalım. <clears throat> Pardon. Evet. Küçüldü resimlerimiz. Tablodaki bütün kayıtları çekebildik. Şimdi kullanıcı adını, e-postasını ve kayıt tarihlerini de çekelim. Yine aynı şekilde dostlar. Şuraya geliyoruz. Dolar işareti P H P. Dolar echo. Dolar işareti çek sorgu. Köşeli parantezlerimizi açıyoruz. Ve, ve noktalı virgül ve iki nokta içinde kullanıcı adı. Şunları da şöyle kullanıcı resmi şuradan alalım. Kullanıcı adı. Şuradan yine kopyalayalım. Yapıştıralım. Şunu da yapıştıralım. Buraya kullanıcı adı, bunlara kullanıcı e-posta. Şuraya da kayıt tarihi alalım. Ve bir deneyelim.
Evet arkadaşlar, tüm kullanıcılarımızı tablomuzun üstüne listeleyebildik. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste bu düzenleme ve silme işlemlerini yapacağız. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar arkadaşlar.